Herkese yeniden merhaba. Bugün çok uzun zamandır hem sizin hem de benim beklediğim bir videoyu çekiyoruz aslında. Biliyorsunuz daha önce biyoloji ders notları olarak T Y T kısmı çıkmıştı. Şimdi de A Y T kısmı çıktı. Bunun içeriğini görmek isteyenler oluyor. Yorumlarda görüyorum. Bu yüzden hani birkaç tane sayfa gösterebilmek adına bu videoyu da çekmiş oldum. Kitap yeni çıktı. Yeni çıktığı için şu an her internet sitesinde ya da her kitapçıda bulamayabilirsiniz. Şu an için Limit'in kendi sitesinde var ama tabii ki tarih ilerledikçe diğerlerine de gelecektir. Merak etmeyin. Şimdi T Y T'sini zaten biliyordunuz ama A Y T'ye geçmeden önce T Y T ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Yorumlarda gene çok geldiği için bunu söyleyeceğim. Şimdi eski basım alanlar olmuş. Eski basımla yeni basım farkını nasıl anlayacaksınız? Şu altta eğer adım yazıyorsa bu yeni basım demektir. Ama eski basım yazanlar ben bunu niye aldım demesin. Bir fark yok, merak etmeyin. Sadece bir, bir konuda bir iki sayfalık farklılık var. O da zaten eğer eski basımsa sizin bu tamamlayabileceğiniz bir farklılık, hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Yeni basımda zaten her şey yeni müfredata uygun bir şekilde yapıldı. Şimdi gelelim A Y T kısmına, yani yeni çıkan kitaba. A Y T biyoloji ders notları burada. Yani on bir ve on ikinci sınıf konularını içeriyor bu. Bu ise sadece dokuz ve onuncu sınıf konuları. Bu kitapları sadece üniversite sınavına hazırlanan kişiler için tercih etmedik. Aynı zamanda okullarınız için de olur. Yani dokuzuncu sınıfsanız bunu alıp dokuz ve onuncu sınıfta direkt bundan ilerleyebilirsiniz. on bir on ikiyi de aynı şekilde sadece bundan ilerleyebilirsiniz. Bütün on bir ve on ikinci sınıf konularını eksiksiz bir şekilde içeriyor. Fazlası var, eksiği yok, emin olabilirsiniz. Her iki kitapta özet değildir. Nedenini anlayamadım ama özet zanneden çok kişi var bu iki kitabı birden. Şimdi A Y T ders notlarında şöyle bir şey var. Bunlar benim şu an çektiğim özel ders gibi olan, yani kendim yazarak anlattığım videolara da uyumlu. Daha önce çektiğim tablet videolarına da uyumlu. Bazılarınız tablet videolarını eski müfredat zannediyor ama öyle bir şey yok. O da yeni. Şu an çektiklerim de yeni. Sadece ben alternatif olarak çekiyorum. Çünkü bazıları tabletten ders işlemeyi sevmiyor. O yüzden birini yazarak yapmış oldum. Hangisi hoşunuza gidiyorsa onu izleyebilirsiniz. İkisine de kitap uyumludur. Aynı şekilde bunun için de geçerli bu durum. A Y T biyoloji ders notlarının demin de söylediğim gibi fazlası var, eksiği yok. Şöyle düşünebilirsiniz. Bunlar videolardaki notların aynısı ama ekstrası var. Şöyle ekstrası var. Bazı konularda ben mesela hiçbir şekilde onu yazı olarak ifade etmemişim ama konuyu anlatırken size bir de şu var şeklinde ekstra bir açıklama yapmışım mesela. İşte bu kitaba onu da dahil ettim. Örnek verecek olursak, örnek göstereceğim. Mesela bu videolarda olmayan ne var dersek, bulmam gerekiyor onu.
Hı, mesela, mesela ben çözmüş olduğum sorularda sinir sisteminde mesela şuradaki sinir teli ve sinir demeti arasındaki farkı hep anlatıyordum zaten. Ama bu ders notları içerisinde yoktu. Yani P D F'ler içerisinde yoktu. İşte kitaba onu da dahil ettim. Bunun gibi konularda anlattığım ama yazı olarak olmayan şeyleri de bu kitapta bulabilirsiniz. Şimdi içeriğine gelecek olursak şu şekilde tekrar söylemek istiyorum. Bu bir test kitabı değildir. Burada sadece konu anlatımı var. E, örnek sorular var. Bu örnek sorular zaten videolarda olan sorular. Bir iki tanesi değişti aslında ama genel olarak yani yüzde doksan dokuzu birebir aynısı diyebilirim. Bu şekilde birkaç sayfadan örnekler gösterebilirim. Mesela duyu organları. Bazı resimlerin zaten aynı olduğunu fark edersiniz videolarda. Bazıları farklı. Çünkü bazı resimleri buraya koyduğumuz zaman çok net olmuyor. O yüzden onları değiştiriyoruz. Mesela aynı şekilde kas teli ve kas demeti olayının da mesela karşılaştırması burada var. Oysa ki videolardaki size verdiğim P D F'lerde yoktu. Bunun gibi bütün konuları burada tek tek bulabilirsiniz. Hepsi var. Önce on birinci sınıf kısmı var. Sonra on ikinci sınıf kısmı başlıyor. Bunun gibi. Sayfa sayısını soranlar oluyor. T Y T ders notlarının sayfa sayısı yüz dört. A Y T ders notlarının sayfa sayısı ise yüz kırk dörttür. Yani bu biraz daha kalın. T Y T'nin de örneğini göstereyim. Yani her ne kadar bu yeni çıkmadı ama gene de görmek isteyenler olabilir. Mesela bu temel bileşenlerden bir kısım. Bir de size şu eski basımla yeni basım farkını göstereyim. Mesela eski basımda şurası yoktu. O yüzden kitabınız eski basımsa sizde bu olmayacak. Şimdi omurgasız hayvanlar kısmında eski basım sadece solucanlar ile böcekler, yani eklem bacaklılar kısmını falan içeriyordu. Şu anki yeni müfredatla beraber hepsi buna dahil ediliyor. Yani bütün omurgasızları bilmeniz gerekiyor. O yüzden yeni müfredatta bütün omurgasızlar var. Yani burada ikisi arasındaki fark bu aslında. Burada fazladan iki sayfa var bu şekilde. Eskisinde burada eksiklik vardı. O yüzden hani eğer eskiyi aldıysanız da sorun yapmayın. Bu kapatamayacağınız bir şey değil. Yani bunu sadece videolardan ya da onun P D F'sini indirerek o eksiğinizi kapatabilirsiniz.
Bir de eski basımın en sonunda insanda üreme sistemi bulunuyordu. O A Y T konusu şu an. Geçen sene öyle değildi. O yüzden en sonuna almıştım. Şu an o insanda üreme sistemini bu kitabın içinde bulacaksınız. A Y T ders notlarında artık yeni basımda insanda üreme sistemi T Y T kısmında yok. Evet arkadaşlar, umarım her iki kitap için de merakınızı gidermişimdir. Kısa bir süre içerisinde birçok internet sitesinde ve kitapçılarda kitaba ulaşabileceksiniz. Umarım kitabımı beğenirsiniz. Açıkçası benim içime çok sindi. Çok beğenerek bu kitabı çıkarttım. Umarım siz de beğenirsiniz ve bu kitapla beraber benimle ilerlersiniz. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.